İş Bankası Tarım Bankacılığınca Ziraat Odası'na üye çiftçilere 6 aya varan vadelerde faizsiz ödeme imkanına sahip İmece Kart fırsatı sunuluyor. Bolu Ziraat Odası ve İş Bankası'nın imzaladığı protokol doğrultusunda İş Bankası tarafından Ziraat Odası üyesi çiftçilere yönelik İmece Kart uygulaması hayata geçirildi. İş Bankası Tarım Bankacılığı yetkilileri Bolu Ziraat Odası'na gelen üye çiftçilere İmece Kart hakkında bilgilendirme yapıyor. Ayrıca kart sahibi olmak isteyen üye çiftçilere çeşitli hediyeler veriliyor. Çiftçilere yakıt ve gübre alımı gibi harcamalarında kolaylık sağlayan İmece Kart, sigorta ve aidat gibi herhangi bir ücret gerektirmeden 6 aya varan vadelerde faizsiz ödeme imkanı sunuyor. Bolu Ziraat Odası Başkanı Hakkı Fidan, İş Bankası tarafından sunulan İmece Kart'ın çiftçiye kolaylık sağladığını dile getirdi.
Şimdi çiftçilerimize burada hizmet verebilmek için İş Bankası'nın personeli burada çiftçilerimize destek veriyorlar. Hediye dağıtıyorlar, kart veriyorlar. Yani iki taraflı çalışıyoruz yani. İş Bankası bu konuda destek veriyor. Bunlar şimdi 6 ay verdikleri çiftçi kartı 6 ay alıyorsun, 6 ay sonra ödüyorsun. Vade farkı yok. Çiftçilerimizin için bir kolaylık oluyor yani.
İş Bankası Tarım Bankacılığı Bölge Yetkilisi Nafiz Cinibiz ise İmece Kart ile çiftçilere ayrıcalıklı bir hizmet sunulduğuna dikkat çekti.
Bankacılığında Bolu ve çevresinde faaliyet göstermeye başladık. Bu sene faaliyetlerimize ağırlık verdik. Ziraat odamızda da bir protokolümüz var. Çiftçilerimize destek açısından. Onu da geçen sene sonunda imzaladık. Hem kredi anlamında hem İmece Kart uygulamamızla çiftçilere destek veriyoruz. İmece kartımızda çiftçilerimiz 6 aya varan vadelerde faizsiz ödeme imkanı sağlanıyor ve hasattan hasata yine ödeme imkanları var. Herhangi bir bu kartlarımızdan biz çiftçilerimizden yıllık ücret, aidat, sigorta, masraf almıyoruz. Hiçbir masrafı yok bu kartlarımızın. Yine Bolu'da işte başta Ziraat Odası olmak üzere birçok yerle anlaşmamız var. Çiftçilerimiz işte yakıt olsun, gübre ve diğer tarımla alakalı ihtiyaçlarını bu kartlarla karşılayabiliyorlar. Dediğim gibi biz çiftçilerimize destek vermek için İş Bankası olarak elimizden geleni yapıyoruz.
Yaş soğanlar, bıldırcınlar.